Herkese iyi günler dilerim. Bugün sizlerle C S iki envanter konusunda kendi zevkime göre birkaç tane skin önereceğim. Dizeceğim envanteri mümkün olduğunca ucuz tutmaya çalışacağım. Umarım güzel bir içerik çıkar. Fabrikadan yeni çıkmış hali tam olarak bir nokta sıfır sekiz dolar. Gayet iyi görünüyor. Diğer alternatif ise kurşun namlu az aşınmış. Bu da bence gayet hoş görünen bir skin. Kendisi şu anda bir nokta otuz dolar. O civarlarda yüzüyor fiyatı. doksan beş centle Glock on sekiz elma şekeri. Gayet güzel bir skin. Glock'taki tercihimiz bu. Sonrakine geçelim. Abi ilk olarak C Z'yi C T'deyken kullanmanızı tavsiye ediyorum şiddetle. Çünkü çok güzel bir tabanca. Şarjör kapasitesi çok az ama eğer yakalayabilirsen fena adam düşürüyorsun bununla. Eco roundlarda da bayağı iş görüyor. Deagle'dan sonra Eco roundlarda en çok iş gören tabanca bence C Z. O yüzden tavsiye ediyorum, alın. Gördüğünüz gibi bu skin de muhteşem bir skin. Bunun normal hali iki dolar sanırsam, iki nokta yetmiş dolar falan olması lazım. Ama hatıra halini alırsanız fabrikadan yeni çıkmış üstelik on yedi sente tekabül edecek. Üstündeki çıkartmaları kazırsınız. Gayet güzel kullanırsınız. Muhteşem bir skin. Şimdi de T'lerin olmazsa olmaz Eco tabancası Tec nine'a geldik. Tec nine'da sitrik asit bence ucuz olanların arasında en iyi fiyat performans ürünü. Kendisi şu anda kırk dokuz cent. Bu tabancayı da kullanın dostlar. T'de bayağı avantaj sağlıyor. Şimdi Deagle için doksan cent veriyoruz ve bu ka-, kaligrafitiyi alıyoruz. Bayağı güzel bir skin. Benim aklıma niyeyse N F S Most Wanted geliyor. Oradaki böyle sokak tarzında bir grafiti tasarımı var. Bayağı da güzel gerçekten. Benim çok hoşuma giden bir skin. M P dokuzda biyolojik sızıntıyı tercih et. Kendisi şu anda kırk dokuz cent olması lazım. Fiyat tabii ki oynayabilir. Fabrikadan yeni çıkmış hali. Diğerleri bu kadar parlak değil. Alacaksanız bu halini alın, yoksa onun yerine fabrikadan yeni çıkmış çamı alın. O da bu. Bunu da fabrikadan yeni çıkmış halini tercih edebilirsiniz. Gayet ucuz. Mekon için fabrikadan yeni çıkmış gümüşü tercih ettim. Kendisi şu anda otuz yedi cent. Gayet ucuz. Ve gayet de güzel görünüyor. Gördüğünüz gibi parlıyor. P doksan için kırk yedi centle çekiş tercihim. Gayet güzel bir skin. M P dokuz Mekon dışında kullanacağınız hafif makinalı tercihiniz bu olsun. Zaten diğerlerini pek kullanmazsınız. X M bin on dört şu anda bayağı iyi bir silah. Bayağı iş görüyor. Özellikle bu bozuk C S ikide aşırı iş görüyor. Zaten eğim almana gerek yok bu oyunda. Skin'in fiyatı otuz yedi cent. Bayağı uygun bir fiyatı var. Başka bir silah da olsa hayatta otuz yedi cent olmaz şu işlemeler. M dört A bir S'te tercihim karabasan oldu ama savaş görmüşü. Eğer diğer hallerini alırsanız bu kadar renkli olmaz. O yüzden savaş görmüşünü tercih edin. Mor daha fazla savaş görmüşünde. Bazı skinlerde böyle olabiliyor. Şu anda fiyatı bir nokta kırk dolar.
M dört A dörtte Gravir Lord'u savaş görmüş hali bence gayet uygun görünüyor. seksen sent bu fiyatıyla iyidir. A K kırk yediden yana tercihim kafadan vuruş oldu. Görevde kullanılmış hali. Onu da ekleyeyim, görevde kullanılmış hali dokuz nokta otuz dolar. Savaş görmüş hali daha ucuz, altı yedi dolar civarlarında falan. Onu da tercih edebilirsiniz ama görüntüsü biraz solmuş halde onun. En uygun hali bu bence fiyat olarak da görüntü olarak da. Galil için tercihim kırk üç senti ile fabrikadan yeni çıkmış yeşil elma. Bayağı güzel görünüyor bence. A U G için tercih ettiğim skin seksen üç senti ile Aristokrat savaş görmüş. Gayet güzel bir skin. Hala bayağı iyi. Çok fazla baktım pazara S S G için ama çok düzgün bir skin yok. S S G'nin en iyi skin'i bana göre Solgun Asit'tir. iki dolar. Evet, biraz pahalı ama bir S S G'ye göre. Bence diğerlerinden daha güzel. Hani kendisinden daha pahalı olanlardan da daha güzel. Kendisinden ucuz olanlardan da daha güzel. S S G için bu skin'i tercih ediyorum ben. Kemik beyazı. Kendisi üç sent. <laughs> Berbat görünen bir skin olabilir ama benim niyeyse hoşuma gidiyor. Kalsın. Hem beyaz görünüyor. Farklı bir havası var. A W P'den tercihim güncel olarak iki nokta altmış dolara satılan Solucan Tanrısı oldu. Kendisi eski ve güzel bir skindir. Benim sizlere tavsiyem bu skin'e yapmanız gereken aldıktan sonra sticker yapıştırmanız şu kısımlara özellikle. Beyaz ya da sarı renkte sticker yapıştırırsanız dürbün bölgesine çok güzel görünecektir. Bonus olarak oto kullanan manyaklar için skin tavsiye ediyorum. İlk skinimiz Scar yirmi parçalar, fabrikadan yeni çıkmış. Kendisi otuz sent. Şunun A K'de ya da M dörtte olduğunu düşünsene şu tasarımı. Kim bilir kaç dolar olurdu. G üç içinse yirmi dört sente satılan yeşil elmayı tavsiye ediyorum. Galil'le güzel bir takım oluşturdular. Bu da böyle. Evet, bugün öylesine bir envanter dizelim dedim. Toplamda bize bu envanterin maliyeti yirmi iki nokta yetmiş dört dolar oldu. Bu bütçenin büyük bir kısmını A K kırk yedi Headshot kaplıyor. Onu isterseniz çıkartıp yerine az aşınmış seçkin yapımı ekleyebilirsiniz. Ucuz A K kırk yedi skinlerinin arasında en çok beğendiğim odur benim. Eğer onu eklersek fiyat on altı nokta kırk sekize kadar düşüyor. Evet, izlediğiniz için teşekkür ederim. Hoşça kalın.